Selam çarpılanlar, bugün kardeş kardeş oynuyoruz serimize başlıyoruz. Bu seride kardeş kardeşe oyun oynayacağız.
<laughs>
Dostluk savaşları bir versus bir tarzı şeyler yapacağız. İlk konuğum olan Hakan'la birlikteyiz. Hakan nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kanka. At bakayım dostluk savaşını.
Attım.
Gel Ninja Şövalye. Kardeş kardeşe oynayalım.
Hiç denemediğim kendi destemle geliyorum sana.
Ben üçüncü arenadan beri e, kullandığım desteği aldım. üçten altıya kadar bu desteğiyle geldim.
İlk ben başlayayım.
Arkadaşlara da öneririm. Başla kardeşim.
Başladım.
Ya ayı mısın? Ayı mısın ya? Oğlum bu ne la? La kardeşim harbi ayı mısın sen? Ah iyi.
Oğlum bu be...
Engelledim en azından.
Neyse az has olsun, hasar verdim. Vurma lan. Heh, tamam.
Güzel kardeşim desten. Ama sen benim daha çok iksir harcadın.
<laughs>
Kanka ben klasik şeyimi yapıyorum.
Al.
Sen de klasiğini yapıyorsun tabii ki.
Ya deve, deve sabitlenme ya. Ah, balon vuracak. Neyse ben de şuradan at. Allah kahretsin, goblinler de gitti.
Oh yeah!
Tüh. Lan vurma, daha ne vuracağım ya. Ve işte ayna. <laughs>
Wow! La Valkyrie'yi bu yandan çok seviyorum var ya.
Olamaz.
Hem canı fazla hem alan tesiri indiriyor.
Ama vurur mu ki ya? Vurur deme.
Vurur vurur.
Neyse zaten o kale, o kule gitti, boş ver.
Rahat vurur. Aynen o kulenin zaten hiç...
Tam şansını zorlama.
Kanka kurduğuna değmez. O kule gitti.
Kurmadım zaten. Fark ettiysen.
Evet. Ama Tesla atmamalıydım. Bu kötü bir şey kankacığım.
Hiç denemedim, kendi destemle geldim diyorum. Ben bu desteği hiç kullanmadım.
Olsun. Ben senin hiç kullanmadığın desteğiyle ezdim. Bir şey fark etmiyor. <laughs> Abi şu havanı atma.
Ne oldu, sende havan yok mu?
Atarsan at. Var.
Hey gel kanka gel.
Abi ben havan yerine yine dik sayını tercih ediyorum ama.
Ya vermeyeceğim. Üç taça, üç taça mı gideceğim? Bakma, vermeyeceğim sana o kuleyi. Al bir kere vur, ben ne yapayım?
Oğlum oklar gide...
İşe yaramadı, boşa attım.
Abi var ya oklar gidene kadar asır geçiyor asır. Şimdi aynayı kullandığım şeye bak ya. Aynayı bunun için harcadım. Şimdi benim de bir kulem gitti. Ben de onu uzatmak istemiyorum açıkçası. Aa gitmedi lan. Şaşırtıcı.
Vay.
Ne yapayım? Aa tabii ki. O kulenin gideceği kesindi.
Ya hayvan ya.
Oğlum ya ben kendimi bildiğim bileli bu, de, bu çok işe yarıyor ya.
Neyse en azından geri çevirebildim.
Kanka bu da çarpılanlara uyarı, bana dalaşmasınlar.
<laughs> Akıllı.
<laughs>
O bir kere olur, ben mal değilim. Canım bu arada birinci seviye değil, aynayla attım.
Biliyorum onu.
Kanka Tesla'ya gel.
Kanka senin bile canın bir seviye olamaz yani. Sen eziksin ama o kadar olamazsın.
Oha ne oldu lan orada? Lan ne oluyor?
Orada bom oluyor kanka, bom oluyor bom.
Nasıl vuruyorsunuz lan siz?
Oo, senden iyi bir durumdayım anlaşılan. Hemen şu havanı da şuradan engelleyeyim. Ok atsam hiç fena olmaz tabii ki de. Yoksa sen iyi indireceğim bana. Olsun, cadının bayağı canını azalttım kanka, bu bana yet.
Lütfen aynanı harcamış ol.
Bir şey mi dedim?
Demedim. Neyse ölümüne defans şimdi.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ölümüne defans.
<laughs> Al kanka ölümüne.
Kanka senin... <laughs> La vurma la kuleye vurma. Ya oğlum şu balon devi hala.
Kanka.
La vurma.
Aha!
O goblinler olmasa. O goblinler olmasa.
Aha! Budur. Ne oldu şövalye?
Neyse şimdi kullandığım destemle geliyorum.
Kılıcın mı düştü?
Çok komik. Şimdi ben güzel destemle geliyorum.
Biliyorum. Kanka yeni bir deste az. Aynen kendi desten de gel bir de.
Attım ben. Atayım mı istek?
At at, at kanka. Şimdi
Bakalım sen benim bu destemi hiç bilmiyorsun.
kanka ben değişik bir şey yapıyorum bak. Böyle var ya bir vuruyorsun eğer adam savunmazsa. Ama savunmasa da böyle mal oluyorsun işte.
Lan oradaki diğer... Ne oldu orada ya, göremedim. Neyse şöyle bir deneyelim şansımızı.
Tamam. Kanka sana göstermemek için videodan o kısmı sileceğim.
Ya o Valkür ya. Sen Valkür'ün kaçıncı seviye?
beş.
Oha alamadı. Oha nasıl alamadı? Neyse birazcık birazcık vurdum.
Boş ver. Yani ben de sana vurdum da. Abi eskiden eskiden ne güzel e, yirmi hasar veriyordu atar atmaz Goblin fıçısı.
Evet sen bana vurdun. Sen bana çok güzel.
Kuleleri öyle alıyordum var ya yirmi hasarla.
Ee, güncellemeden önce değil mi?
Hmm, o güncellemeye üzüldüm.
Şşt, sakin ol.
Ama üç iksire düştü, ona da çok sevindim.
Oğlum e, şey yapacak kartım yok balona.
O fıçıya.
Aman al o kuleyi ya.
Tamam, G G.
Lan de <laughs> tek atamıyor.
Oğlum bu nedir ya? Böyle olunca kendimi fakir hissediyorum. Şu an koca kamyonu bıraktım.
Oha diğer. Oğlum mini Pekka'yı mı unuttun sen?
İksirim bitti.
Neyse yedinci seviye minyonlar tehlikeli. Sen benim hala bir tane kartımı bilmiyorsun. Hı?
Ne yapabiliyor? Uçuyor mu?
Yok uçmuyor.
Hmm. A, e, büyü mü?
Bilmem. Bak yapma şunu.
Yaparım. En sevdiğim şey ya oğlum bu hayattaki. Royal'deki en sevdiğim şey kanka kesinlikle yani. Royal'in amacı bu ya.
Kanka mini Pekka'yı o atma.
Oha.
Al sana Valkür.
O zaman al.
G G.
G G nedir lan?
Ben öyle derim.
Anladım biraz önce.
Neyse. Tamam artık fakir değilim. Alsanıza la deve sabitlenmiş ya kahretsin.
Yeah. Bir kere vurdum ya kanka, o bana yetiyor da artıyor bile. Ben öyle bir kere vura vura alırım yani senin kuleni.
Ama sıra bende. Gel kanka gel. Gel kanka işe yaramaz gel.
Oklar. Kanka yarar. Oklar iyi işe yarıyor abi. Bak mini pekkan gitti. Bana yeter. Oo.
Al bir de şöyle yapalım.
Bu kötü olacak. Kanka şu an ya sen alacaksın ya ben, değil mi? Ve sen
<laughs> Sen de balonu atamadan.
Kanka gel, aynı desteğiyle gireceğiz sıradaki savaşta.
Neden?
Ee, benim çok sevdiğim bir deste var da onu yapacağız hemen.
Tamam ben de destemi değiştireyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, sırada kapışacağımız desteği görmek istesiniz. Evet arkadaşlar, desteği gösterdik, şimdi devam ediyoruz.
<laughs> Çok saçma.
Ee, Hakan, sana kuralları anlatmıştım, arkadaşlara da anlatayım. Ee, ana kuleyi almadan önce bir tane taş kulesi alacağız. Ya ikisini birden almak zorundayız. Bir tane taş kulesi en az.
<laughs> Şöyle yapalım.
Ama benim yaptığım ama bence daha büyük bir pislik. Oo, senin yaptığın daha büyük bir pislik.
Oğlum X yayı. Oğlum o X yayı vurur mu ki kuleye? La ölsene X yayı.
Vurdu. Havan vuracak mı?
Ya abi vurdu bir kere ya.
Vurdu lan, yine de vurdu. Adamdaki azme bak.
Neyse şu an öyle şey. Oha! Ben sana bunu yapmayacağım. Ya da yapsam ne olacak ya? Destede saldırı kartı yok.
Kanka. Yapabilirsin ya, bir şey olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Kanka gel kardeş kardeş oynayalım. Bir sen zekisin.
Aynen öyle bak. Gitti o kule.
Daha değil.
Hatta
Ya gitti de. Aman bir kuleyi.
al bu da bu da beleşe kart attım al bu da benden.
Kanka o kule senin olsun. Ama şimdi sen onu aldın. Sen de gerisi kaldı.
Şimdi, şimdi bende güzel kart yok. Ana kuleye mi saldırıyorsun?
Kanka ikisini birden alacağım. Yapabilirim. Benim amacım o. İki kuleyi birden almak.
Tamam Barkın. O bu iyi oldu. Keşke iksir toplayıcı alsaydım.
Bizde de var kardeş. Ah be, havanı yanlış yere koydum. Kanka bırak alayım ya kuleni.
Maalesef hayır.
Var ya. Bak bak bak, beni kötü duruma düşürüyorsun ya. Kaç vuruyor bu? Abi alamadım kuleni. Kanka yetişmeyecek. Gitti git.
Maalesef elveda.
Ay ne yapabilirim ya?
Evet şu an ne yapabilirsin?
Ben hiçbir şey yapabilirim. Ah be.
Aa alıyordun. Alıyordun.
Alıyordum tam. Keşke biraz daha erken yapsaydım bu hamleyi. Gel kanka bu. Ee, full sıradan gel.
Efendim?
Full sıradan gel. Oha herkes.
Full,
Abi şu an herkes şey atıyor. Dostluk savaşı atıyor kanka.
dur full sıradan mı geliyor?
Ee, bizim toprak attı. Klandan yine birisi attı.
Belki full sıradanları ben seçiyorum.
Ee, sen Toprak bana Barkın yazmış. Ee, duymamış gibi yapacağım.
<laughs>
Videodayım dersen çünkü kızacak bensiz video çekiyorsun diye tınlamayacağım. Bu arada arkadaşlar beşinci arenada olduğumu görmüşsünüzdür. altıdaydım da e, deste full destansıda kalmış. Dostluk savaşlarını çok yaptığımız için. Orada o şekilde girdim savaşa.
Barkın aldı mı sıradanları?
Bayağı kupam gitti. Kanka istediğin gibi full sıradan al. Bekle ben alıyorum şu anda.
Tamam.
Hmm. Oğlum ne alsam ki? Ah alamadım. <laughs> Beceriksizim. Hmm. Başka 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 başka.
Aldın mı?
Kanka iki tane kaldı.
Acele et.
Son olarak ne alsam ki? Şunu ben hemen iksir açısından ya da enderlik açısından diyeyim. Heh tamam.
At istek.
Tekrardan düzelteyim şimdi.
At.
Kanka çabuk kabul et. Başkaları da istiyor.
Çok benim desem aslında fena değil ya. Güzel oldu bence.
Valla benimki de iyi yani. iyi gibi.
İlk ben saldırabilir miyim?
Hayır.
Şuraya. Çok güzel. Minyon sürülerinin savaşı.
<laughs> Benimki aldı.
Bana vurmadık.
Ama yine de öldü. Ha benimki alsa bile öldü.
Vuramadık.
Hmm.
Orada ne olduğunu göremedim.
Feci bir başlangıç oldu.
Aynen. Ona izin vermem bak bunlar. Barbarlar. O alev ruhu vurdu.
Ah be. Abi şu oklar var ya çok yavaş ya. Oklar gidene kadar zaten oyunu kaybediyoruz.
İksir harcamak için iskeletleri attım ya. Niye iskelet aldıysam?
Zekisin de ondan.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, şunu bir şöyle yapalım. Ya illa illa sekizinci seviye mi yapacağız?
Ölmedi lan. Kanka ölmedi lan.
Oğlum yine kimse hasar veremedi ya.
Ben azıcık verdim. Çok az.
Çok güzel. Hadi iskeletler.
Ha, destemiz hemen hemen aynı ya. Çok benziyor yani.
<laughs> yüz hasar mı verdin?
Hey.
Sakin ol.
Ya vurmayın ya.
Bombacının Allah belasını versin ya.
Hadi. Çok güzel. Oğlum böyle hiçbirimize saldıramayacağız ama.
Tamam. Ha, son bir dakikaya gel, girsin gömeriz.
<laughs> Aynen. Tesla mı aldın?
Hı hı. Savunmaya fazla girmeyeceğim.
Ben de hiç sanmadım.
Bırakacağım Tesla savunsun.
Ya bir git ya. Lan ne yaptın sen?
Oğlum cidden var ya o gidene kadar.
Şöyle. Barbarlar. Aban şöyle.
Ben bombacıyı almamış mıyım ya? Ben aldım diye hatırlıyorum.
Şöyle şunu.
Değiştiririm. Sıkıntı değil.
Şöyle ateş ruhu. Siz onları alın. Şöyle bombacı.
Ya abi şaka mısın ya?
Şöyle minyon sürüsü. Bir de minyon.
Şuraya ok.
Bırak.
Kötü oldu. <laughs>
Hemen. Üzülüyorum. Gel.
Kanka geleni gömüyorum var ya.
O tam isabet.
Kanka geleni gömüyorum var ya. Ya Allah belanı versin çarpma ya. Elimi çekmedim, çarpma kendi kendine bıraktı.
Bir bombacıya tek atamıyorsun. Ben barbarları hiç yükseltmedim ki. Ne oluyor lan orada yine?
Bu kez çarpma doğru yere gitti kanka. Olan şey bu. Garip geliyor değil mi insana?
Şş, sakin ol Barkın.
Biraz da öbür köşeyi deneyim. Ya o bu oklar gidene kadar.
<laughs> Tamam çok güzel, sen okunu harcamış.
Oğlum sen atmadan ben oku atıyorum lan neredeyse.
Ne düşünüyorsun Barkın?
Bunu.
Maalesef.
Oğlum bu ne ya?
Oo kötü geliyorsun. Sana iskeletler. O bak iskeletler nasıl işe yarıyor.
Var ya okların kanka, okların Allah belasını versin ya.
<laughs> Kaç vuruyor bu? Oha elli altı mı vuruyor?
Kanka bana konfeti attılar.
Çok az.
Beni seviyor hayranlarım. İnşallah zamanında gider. Ha gitti. Çok abla.
Allah çarpma, yanlış yere attım.
Bak nasıl değilsin sen de anlıyorsun işte böyle böyle.
Çok güzel.
Kanka engelleme, bir kere vurayım ya.
Artı alev ruhu. Şuraya da bir çarpma. Oho! <laughs> <laughs> Çok iyi.
Dünyanın en gıcık savaşıydı biliyorsun değil mi?
Çok güzeldi.
Gel kanka, öbür desteği deniyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sırada full destansı gireceğiz. Ha dur bekle, yanlış şeye bastım.
Hadi istek.
Gönderdim kanka.
Lan. Ha tamam.
Başkası girdi sandım.
Ben de. Biri daha attı.
Ben de senin kanka, senin dışında birine saldırmak ya bana ağır gelirdi. Ben seni yenmek istiyorum. Kanka. Hmm. İyi başladık. Abi şaka mısın ya? Ee, ne yapayım ya?
Kuleye vardı. Tamam, o kule yine de varacak. Zorlama istersen şansını.
Oğlum bir vuruş ya.
Ya bu ejder çok iyi vuruyor.
Ama ben yavru ejderhayı pek seven birisi değilim. Açıkçası.
Allah kahretsin ya. Tamam hadi onu durdururum. Kuleyi aldın ama. Tamam artık gelin şöyle. Oha alamadı.
Ah be.
Ve ben üç taç alır.
Ha, full desans hızlı bitiyor ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Dislike atmayınız.
<laughs>
Hakan, son sözler sana bırakıyorum.
Barkın çok eziksin.
Oğlum bak. Normal desteğiyle izliyorum. Ben böylelerde iyi değilim.
Hadi bay bay, kapat kapat hadi hadi hadi.
Ya bak ya şimdi yani aslında e,
Hadi uzatma.